Türkler kahveyle ne zaman tanıştı biliyor musunuz? Kahveyle ilk tanışmamız Mısır'ın fethinden sonra oldu. Müslüman tüccarlar kahveyi Yemen'den İstanbul'a getirdi. Katip Çelebi'ye göre kahve İstanbul'da ilk kez bin beş yüz kırk üç yılında görüldü. Kahve, Yemen'den gemilerle İstanbul, İzmir, Selanik ve Antalya gibi limanlara ulaştı. Oradan da tüm Osmanlı şehirlerine dağıldı. Ancak bazı gemiler kahveyi daha yüksek fiyata satmak için farklı limanlara kaçırdı. Bu yüzden devlet Çanakkale Boğazı'nda kahve taşıyan gemileri denetlemeye başladı. Mallar deftere kaydedildi, İstanbul gümrüğünde ise kontrol edildi. Sadece Osmanlı gemileri değil, zaman zaman yabancı gemilerde taşımacılık yapıldı. Özellikle İngiliz ve Fransız gemileri arasında rekabet vardı ve birbirlerinin gemilerine saldırabiliyorlardı. Devlet bu saldırıları önlemek için diplomatik adımlar attı. İstanbul'a ulaşan kahveler, Tahmis bölgesindeki dört hanın birine indirilirdi. Bu hanlara uğramadan kahve satmak yasaktı. Zamanla Yemen kahvesinin yanına Hindistan, Dominik ve Brezilya kahveleri de eklendi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Süleyman Ağa adlı elçi sayesinde sarayda kahveyle tanıştı. O günden sonra kahve sadece bir içecek değil, kültürümüzün bir parçası oldu.